Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün yeni bir videoda daha beraberiz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi gerçek Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bunu Google'dan indirdik. Bir arkadaşım indirdi, çok sağ olsun. Evet arkadaşlar, bugün başlıktan da gördüğünüz gibi birinci kıyamet seferlerini düzenliyoruz. Hemen seferlere geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şeyi kuşandım. Bakın atım da var. Şöyle ineyim, kendimi de göstereyim. Bakın bir erde ne olması gereken her şey var. Aha. Arkadaşlar biz neyi unuttuk? Arkadaşlar bir dakika, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, alıp geldim. Şimdi devam ediyoruz. Bakın her şeyim var. Bir baltamla şeyim orada. Yani şeyim de envanterimde. Evet şimdi gelin birlikte gezelim. Arkadaşlar bir ev bulamazsak bir ev yapacağız da. Bu ne? Ha? Görünmez yer var. Kaç. Allah Allah Allah. Nerede sıkıştık? Arkadaşlar olmazsa diyecektim ki şey yapalım. Bir kaç adet koyun bulalım. Karşı kıyıda da çok güzel şeyler var galiba. Karşı kıyıda çok güzel yerler varmış da arkadaşlar ya bu ne biçim bir şeydir. Akşam da oluyor. Allah Allah. Bir tane koyun olmaz mı ya? Neredeler bunlar? Sanki yer yarıldı, içine girdiler. Daha video başlamadan önce görmüştüm kaç tane. Ne oldu onlara? Allah Allah. Aha. Ana. Arkadaşlar ben hemen koyun bulup geliyorum. Arkadaşlar ben yatağı yaratıcı moddan aldım. Etrafımda canavarlar bana saldırmasın diye. Şimdilik bunda yatacağım. Hemen uyuyalım, uyanalım. Gördüğünüz gibi çit falan da aldım da. Kardeş ne haber? Dur sana bir selam vereyim. Bak bu son.
This is Sparta. Adamım çok zekiyim. Her neyse arkadaşlar. Zaten şeyimizi buraya aldık. Spawn point'imizi. Hemen şuradan settings. Arkadaşlar özür dilerim, sizin de zamanınızı alıyorum ama. Evet. Aha, hayır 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 hayır. Hayır. Allah'tan. Ay arkadaşlar. Çok korkunç. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Ya coin varmış orada. Hayır hayır hayır. Ölün ölün ölün. Ölün nooblar. Ölün nooblar dedim size. Ölün. Hayır. Arkadaşlar şu çürüketleri de alalım. Bakın ne olur ne olmaz lazım olur. Şu ayrıca okları da alalım da. Çünkü lazım olur arkadaşlar. Arkadaşlar. Açayım o zaman. Buralar ne haber? Bir dakika. Canı var mı? Tam netherite şeylerimin canı gitmiş biraz o kadar. Kardeş gelin hadi. Hadi yiyorsa gelin. Bakıyorum. Siz daha ölümsüzlük seferlerini yapanları tanımamış. Ölüm seferlerini yapanları tanımamışsınız. Arkadaşlar dediğim gibi bu videonun başında farklı söylemiş olabilirim. Üzgünüm, unuttum. Bu ölüm seferidir kardeş. Evet, herhangi bir öldüğümüz zaman orada inşallah spawn oluruz. Arkadaşlar baktım açmamışız. Evet. Buralarda zombi köylüler görmüştüm. Demek bir köye yakınız. Durun arkadaşlar. Fırın da yapmamız lazım. Hemen. Aslında arkadaşlar biz direkt önce mi alsak kendimizi? Yok. Biz ilk başta. Allah! Ne oluyor? Ya şu creeper'lar yok mu? Allah'ım ya. Spawn point söyleyemedim. Spawn point'imi öldürecekler.
Bizim hatta iyice delirdi arkadaşlar, hemen şunları ya buradan bir şey alabiliyor muyuz? Çok merak ettim. Arkadaşlar Netherite'da Nether'a gitmemiz lazım. Arkadaşlar isterseniz Nether'a da gideriz. Onu da yaparız. Arkadaşlar siz isteyin yeter ki. İsteyin. Deyin ki. Kardeş ne haber? İyi, sizden ne haber? İyi. Allah iyilik versin. Duacıyız. Evet, hemen bunları buraya koyalım. Bunu buraya. Arkadaşlar vallahi ben ısındım. Oynayalım ya. Evet, şimdi hemen şu atı çözelim. Bekle bizi. Biz geliyoruz. Abi. Ben bu ata nasıl bineceğim? Önce şu spawn point'imi şuraya alayım. Kardeş ne haber? Gel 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 gel. Ana. Heh. Arkadaşlar şunu da unutmadan alalım. O değil. Bunu da unutmadan alalım. Ki atımızı bağlayabilelim. Ya bir maden vardı sanki burada ya. Haydi bulmamız lazım. Kardeşim çok ihtiyacım var gerçekten. Bulduğum bazı hayvanları avlayacağım arkadaşlar. Sonra bu inşallah yapabilirsek fırını yaptıktan sonra da onlar, aha bak, adama bak. Arkadaşlar kömür de lazım olacak. Bunu da söyleyeyim. Ah Allah, hayır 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 hayır. Hayır adamım. Sakin ol, sakin ol. Brr, brr, brr. Adamım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sakin ol adamım. Tamam. Sen burada bekle. Ben iki maden yapıp geliyorum Jonathan. Bak sakın. Sakın ona göre. Arkadaşlar burayı pek gözüm tutmadı diyecektim de. Tek attım, demir buldum. Oh, kömür de var. Arkadaşlar ilk başta bir 9 tane şeyimizi toplayalım.
Neydi o? Taş, kırık taş. Ne? 6 tane topladık mı? Arkadaşlar biz toplayalım hemen. Çünkü aniden zombi saldırısına maruz kalabiliriz. Arkadaşlar şunları da alalım. Alalım, lazım olur. Bakın arkadaşlar, Minecraft YouTuber'lığımı unutmadım. Arkadaşlar çok korkuyorum. Daldım da bu maden dipliymiş ya çok. Tamam. İnşallah envanterimde birikmiş. O nasıl bir söz oldu? İnşallah envanterimde birikmiş. Evet, hemen çıkıyoruz. Çıkalım çıkalım çıkalım. Arkadaşlar neyse, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Pardon arkadaşlar. Görüşürüz.